Evet, ışıkları devam ediyoruz lütfen. Şarjımız, telefonların şarjı bitene kadar bu ışıklar sönmeyecek. Bu ışıkları herkes görecek. Türkiye'nin ışığı Tokat'tan yansıyacak. Herkes görecek Tokat'ın ne olduğunu. Yarın saat on ikide Namık Kemal İlköğretim'in önünde daha fazla, daha güçlü olacağız. Evet, şimdi
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Işıkları söndürmüyoruz. Telefonlarımızın ışıklarını söndürmüyoruz. Bizlere güç veren sevgili gençlerimizi, bizleri yalnız bırakmayan sevgili gençlerimizi bir alkışlayalım mı? Umudumuz gençliğimizi bir alkışlayalım mı? Güçlü alkışlayalım. Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de üniversite kampüslerini birbirine katan o cevval gençleri alkışlayalım mı? Bütün barikatlara, bütün kıskaçlara rağmen, bütün tazyikli sulara, bom, sis bombalarına karşı kendilerini siper eden gençlerimizi buradan alkışlıyoruz ve onlarla gurur duyuyoruz. Türkiye'nin umudu gençlerimizi buradan alkışlıyoruz. Evet arkadaşlar, telefonların şarjı mı bitti? Işıklarınız kesildi. Lütfen buradan bu ışık Türkiye'yi aydınlatacak. Bu ışık Türkiye'yi aydınlatacak. Yakın ışıkları, yakın ışıkları, yakın.
Gençliğin umudu İmamoğlu. Gençliğin umudu.
Yakın ışıkları. Türkiye görsün Tokat'ta neler oluyor. Tamam, işte Tokat'ta ışıklar yanıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin ışıkları. Atatürk'ün ışığı burada.
Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Evet arkadaşlar.